Evet arkadaşlar bakın, evimin her tarafında böyle böyle büyük minderler var. Bunun sebebi şu. Benim Herkül insan gibi o yürümüyor, zıplıyor. Anlatabildim mi? Zıpladığı zaman alt kattakiler de rahatsız olmasın diye ve de her zıpladığında kendi canı da yanmasın diye ben o yüzden böyle büyük minderler yaptırdım ta evin salonuna kadar. Bakın. Ha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak. Zıpla bakalım. Bakın ha. <laughs> Senin yerim ben her yerini. İşte bu yüzden. Seni yerim lan. Sen nasıl bir şeysin böyle lan? Oğlum sen nasıl bir şeysin böyle? Sen nasıl bir şeysin böyle? Ve ayrıca arkadaşlar bakın. Benim evimin her yerinde böyle minderler var. Bunun bir diğer sebebi de şu. Biliyorsunuz benim Zeynep'in ve de şu Zottirik'in ön bacakları yok. Ya kanepeye çıktıkları zaman aşağı atlayınca maalesef ki o göğüsleri o yere çarpıyor ve de az da olsa hem canı acıyor hem de bu ileride daha büyük sağlık sorunları yapmasın diye minder aldım, yaptırdım şu ötekiler gibi içi elyaflı. Buradan zıpladıkları zaman hop buraya. Böylece göğüsleri de yere çarpmıyor ve canları da acımıyor. Daha ne yapayım la ben sana? Sana ben ne yapayım ha? Ne yapayım ben daha başka? Tabii bunları benim Herkülüm de, pardon benim Zeynep de kullanıyor ama Zeynep şu anda o kanepenin altında. Değil mi oğlum? Seviyorum sen beni. La bir dur la. İşte arkadaşlar. Her tarafta bu minderlerden var ki atladıkları zaman hem göğüsleri işte acımasın hem de alt kattaki insanlar da işte bir rahatsız olmasın, canlar acımasın, rahat rahat etsinler. Evde 3 kedi var, 4 tane işte görüyorsunuz kum kabı var. Daha ben ne yapayım la ben sizin için? Ya şu rahata bir bakın Allah aşkına. Zeyna burada. Herkül böyle yatmış. Abi burası otel mi? Otel mi? Ben oradan bakınca otel görevlisine mi benziyorum ben? Zottiriklerim benim. Bu da buraya yatmış. Oh mis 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 valla. Ekmek elden, aha ya su gölden yaşayıp gidiyorsunuz ha. Sen zaten paşamsın. Şunlara bakın Allah aşkına. İkisi geçmiş. Mis mis. Senin de çenen bak bu ara çoğaldı ona göre. Tamam tamam sen istediğin gibi konuş. Sen evin güzel kızısın. Oldu mu gülüm? Sen ne yapıyorsun lan zottirik? Ah sen de geril. Oh mis mis mis. Abi yemin ediyorum sizdeki bu rahatlık kimsede yok ya. Yemin ediyorum ya. Ne yapıyorsunuz la? Ne yapıyorsunuz la? Üç silahşörler. Ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun lan zottirik? <laughs> Jet gibi jet jet. Totonu yerim senin. <laughs> Ne oldu? Seni dışladılar mı? Örselediler mi seni Herkülüm? Ne yapıyorsunuz lan siz böyle? Aferin gülüm. Ha Zeynam'la da ilgilenin. Oldu mu? Oh şunların bir yatışa bak ya. Şunların bir yatışa bakın. Herkul bir şey yapacak. Çünkü Herkul... <laughs> Ya abi bu yemin ediyorum valla var ya. Tövbe tövbe ya. Demek ki bir de Herkul bir dört bacağı olsaymış ortalığı mahvedecekmiş ha. Seviyorum la sizi hepinizi. Oy gülüm benim. Yalıyorlar birbirlerini. Zeynep'e bakın. Zeynep ben seni çok seviyorum gı. Dur ben de kaşıyım böyle. Ha. Oh mis mis mis. Ne oldu Herkul? Bugün kimse seni pek fazla umursamıyor galiba. Buraya bakayım ben. Koca kafa. Şş. Bu da ben hiç... Lan bir bak, lan bir... Oh mis abi mis mis. <laughs> Ha, o da onu yalıyor. Abi bu harika bir ortam ya. <laughs> Tiplere bakın. Zeynep, benim Zeynep mısın sen? Bir tanem misin sen? Hadi zıpla gülüm. Hadi zıpla benim bir tanem. Hadi benim her şeyim. Gel. Hadi benim gülüm. Hadi benim canım benim. Her şeyim benim. Zıpla gülüm. Oy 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 seni ben yerim yerim. Sen ne güzel bir kız oldun gı. Sen ne güzel oldun gı. Sen ne güzel oldun gı. Ha? Şuradan alayım şöyle bir ballı lokma tatlısı alayım mı? Şuradan şöyle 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 bir ballı lokma. Sen kilo mu aldın? He Zeynep. Kilo mu aldın sen? Yoksa ödem mi? Yersen. Kilo almışsın ya sen gı. Totonu yerim senin. Kilo almışsın işte. Biraz kendine dikkat etmen lazım. Tamam mı? Tamam mı? Niye gözüme bakmıyorsun? Kilo mu aldın sen? Sen şişko musun? Ne yapıyorsun da burada?
Oğlum aslan parçam benim. Koca kafam. Seviyorum lan sizi. Bakın ya. Zeynep'in şu yatışına bakın. Zeynep'teki şu rahatlığa bakın. Arkadaş anlamadığım şey şu. Herkül, koca kafa ve sen nasıl böyle yatabiliyorsunuz? Ay sen 20 kız, senin de maşallah çenen açıldı ha. Rahat mısın gülüm? He? Ay tamam o zaman ben senin rahatını bozmayayım. Koca kafanı aha da burada. Zeynep de burada. Sen ne yapıyorsun lan zottirik? Dışlanmış gibisin. Gülüm. Sen böyle rahat mısın kız? He? Sen rahat mısın böyle? Arkadaşlar benim evime gelen zottirikler niye böyle rahat oluyor ya? Bakın bu burada. Koca kafamda işte yine böyle. Sen ne yapıyorsun lan dana? Maşallahınız var oğlum. Hepiniz çok rahatsınız. Zeynep'e bakın. Zeynep'e. Zeynep'e. Yerim ben seni gülüm. Allah'ım şunun yatışa bak. Sen ne yapıyorsun lan zottirik? Benim Zeynep. Senin yerim yerim yerim. Mıncık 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 mıncık. Oh oh geril geril geril. Mis gibi mis gibi. Seni ben çok seviyorum kız. Şunun bir tipine bakın Allah aşkına. Bıyıklar da eğri. <laughs> Gülüm. Hadi tam hadi yat. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Sen ne yapıyorsun lan koca kafam? Hepiniz rahatsınız da vallahi mis gibi. Oh, herkes bir tarafa yatmış. Kimse rahatını hiç bozmuyor. Hiç. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin, gelin, gelin benim kuzucuklarım. Hoş geldiniz. Lan günlük istikakınızı mı almaya geldiniz? Sen de gel, sen de gel. Gelin, gelin, gel. Ne yapıyorsun lan sen? Sabah siz ha neredeydiniz? Benim gülüm müsün sen? Oy, oy oğlum. Oğlum hadi bakalım yine iyisin. Bak mamam da geldi. Hadi afiyet olsun. Bakalım dur ama onu öyle bir yere dök de şey olmasın ha. Al şunun üstüne dök.
Şurada yiyor.
Hah. Sen mamanı mı yemeye geldin lan? Benim atölyemin müşterilerinden işte bu da. <laughs> Ha? Afiyet olsun. Bak Murat abisi mis gibi aha yemeğini verdi. Sen de gel ya, sen de gel. Murat gel gel. Gel sen de gel lan.
Ona uzaklaş, o gelmiyor.
Ha işte o zaman şey yapalım ha.
Döküyor ondan sonra geliyor.
Hadi bakalım ye. Ohoy benim canlarım. Bunlar benim atölyemin bodyguardları.
Gel kızım gel. Gel.
Hadi bakayım. Afiyet olsun.
Bunlar benim atölyemin bereketi. Bu biraz daha şey işte utangaç ya da ne bileyim insanlara çok fazla güvenmiyor. Ama bence de işte yani en güzeli iki kardeşler. Afiyet olsun lan. Canlarım benim. Maşallah. Gel az da uzaklaşayım da iyice bir ye yemeğini sen. Yahu böyle bir yatış gördünüz mü siz? Ne olursunuz şundaki rahatlığa bir bakın. Bu yeni bir stil, yeni bir tarz, yeni bir model. Lan oğlum nasıl boynun, sırtın, belin ağrımıyor mu hiç? Abi bu nedir yani, hakikaten ben şaşırıyorum ya. Bu rahatlığın neye borçlu acaba? He? Hiç hani ne bileyim bir saygı yok. Hani ben gelmişim içeriye, insan bir toparlanır. La yine don giymemişsin. Herkülüm senle biz ne anlaştık? Ben sana gittim özel don yaptırmadım mı oğlum? İstediğin işte renkte. Bana bak, ben konuşurken lütfen bana bakar mısın? Gözünü kapatma oğlum, bana bak. Arkadaşlar Allah aşkına şunun yatışına bir bakın ya. Ben dayanamıyorum, ben göbeğe dalacağım. Onu söyleyeyim ben. Aha da Zeyna. Zeynep oraya bir kurulmuş. Ops. Götünü yerim ben senin. Gülüm. Ben de seni seviyorum gı. Ne yapıyorsun gı? İyi gülüm benden olsun. Ben de işte şöyle gördüğün gibi öteki kanepedeydim. Niye yanıma gelmedin? Oy rahatsız etmek istemedin mi sen beni? Yerim ben seni. Ne yaptın bütün gün? He? Al işte. Senin ne işin var burada? Yalloş. Ne yapıyorsun gülüm? <laughs> Bir tane. Ben seni özledim gı bugün. Sen ne yapıyorsun lan zottirik? Ay sen de beni mi özledin? Ben de seni özledim. Bugün bütün gün ben seni düşündüm gı, biliyor musun? Bak gece saat kaç? Seni gördüm, öyle hoşuma gittin ki. Sen ne yapıyorsun lan? Ne? Gülüm. Bakın bunun adı terbiyesizliktir. Bunun adı saygısızlıktır. Bir de horladın mı lan sen? <laughs> Horladı ya. Ya duydunuz mu? Oğlum ya taş mı taşıdın ya sen bir tane? Ah öyle mi? Lan nerede taş taşıdın? Evde değil miydin oğlum sen? Bana bak, seni elektrikçi Oto Efe'nin yanına verdim. E gitmemişsin bugün. Ha? Niye gitmedin?
Cevap yok değil mi? Allah aşkına şunun yatışa bir bakın arkadaşlar ya. Bu nasıl bir rahatlıktır ya? Şşş. Lan ne demek sus oğlum, işe gitmemişsin. Lan ne demek gittin? Lan oğlum bak koskoca Ömer Usta bak yalan mı söylüyor? Şuna bak bir de gelmiş sanki çok çok çalışmış gibi sırt üstü yatıyor bir de. Utanmıyorsun değil mi? He? Lan ne demek utanacak bir şey yapmıyorum. Ben kediyim, mama paranı kazan kardeşim. Terbiyesiz. Bakın benim Zotti'ye bakın. Onu aldığım oyuncakla oynuyor. <laughs> Onu yerim seni. Yerim ben seni oğlum. Benim balım mısın sen? Oynayışını ben yerim lan. Yerim lan ben senin dötünü. Dötünü yerim senin, kuyruğunu da yerim, kulağını da ben yerim ben senin. Evet, şimdi pusuya yattı. Bakın bakın abileri ablaları bakın. Ya var ya bu Herkül var ya. Lan kızıyorum falan filan. <laughs> Dur lan nereye gittin? Zeynep'in yatışına bakın be. Zeynep'in bir yatışına bakın. Koca kafa abisi gibi. Gülüm. Sen de mi öyle yayıldın kız? Keyfin yerinde maşallah öyle mi? He, he gülüm. Oy senin de abin gibi çenen açılmış gülüm. O nasıl bir yatış kız? Allah aşkına arkadaşlar bakın sana şu Zeynep'in şöyle bir yatışına bir bakın. Zeynep da başlamış böyle yatış, böyle yatmaya. Keyfin yerinde mi gülüm? He bir tane. Söyle kız. Oy oy şuna bakın. Bunun yatış. Tamam tamam ben rahatını hiç bozmayayım oldu mu? Sen yeter ki öyle yat, istediğin gibi yat. İstediğin yaramazlığı yaptın. Oldu mu gülüm benim? Seviyorum kız seni. Sen beni pek seviyor musun? Heh, gideyim mi? Sotturayım benim.